Evet arkadaşlar, bugün hafta sonu. Linoş'umu şimdi kaldıracağım bakalım. Neler yapacağız bugün Linoş'um? Linoş'um! Linoş'um! Arkadaşlar uzun zamandır siz bilirsiniz Linoş'umu nasıl kaldırıyordum her sabah neredeyse. Uyanmış, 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 uyanmış. <laughs> Kalk bakalım. Sen uyandın mı?
Ya yapma.
<laughs> Neden? Hadi kalk, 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 kalk. Çabuk kalk.
Ne?
Hadi anneciğim. Kalk, bugün hafta sonu vlog çekiyoruz. Hadi anneciğim kalk hemen.
Biraz daha
Elini yüzünü yıkıyorsun. Hayır anneciğim yeterli. Hadi. Saat oldu kaç? Elini yüzünü yıkıyorsun. Ardından kahvaltıya oturuyorsun. Ve sonra nasıl yön vereceğiz bilmiyorum. Bakalım artık. Hadi bakalım ama bir an evvel kalkman lazım anneciğim. Kalk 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 hadi. Batuhan'cığım da kalkmış burada, elini yüzünü yıkarmış. Allah'ım. Aferin meleğime. Harikasın. O Allah battı. İnanmıyorum. <laughs> Hayır.
<laughs>
Şimdi Linoş'um da bir güzelce elini yüzünü yıkasın. Bugün yoğunuz değil mi? Dışarıya çıkacağız. Zaten bugün pazar olduğu için tiyatromuz var, kursumuz var arkadaşlar.
Tiyatromda.
Biliyorsunuz ki e, Linoş'um tiyatro kursuna gidiyor. Kahvaltımızın da artık sonlarına geldik. Kahvaltımızı da yaptıktan sonra hemen bir duşa giriyoruz.
Tamam.
Güzelce ne banyomuzu yapıyoruz ve ardından hazırlanıp çıkmamız lazım.
Merhaba.
Batuş'tan da sizlere bir selam geldi. Efendim? Efendim aşkım. Evet anneciğim. <laughs> Şimdi hemencik ye anneciğim, zaman kaybı olmasın, geç kalmayalım, tamam mı? Hadi bakalım. Evet, bizimki banyodan çıktı.
Evet.
Saçlarını tarıyor. Ve e, birazdan da hazırlanmaya başlayacağız. Bakar mısınız bu arada? Hafta sonumuza özel şöyle de bir hafta sonu vlog sizler için arkadaşlar.
Bir. Evet.
Değil mi Linoş'um? Bak bakalım neler ekleyecek acaba?
Sizi çizeyim mi?
Hadi çiz bakalım. Nasıl çizeceksin? Linoş'umun bakalım bu arada çizimi nasıl olacakmış?
Bekle.
Çizimini merak edenler.
Şimdi yatıyorsunuz.
<laughs> Yok artık.
Yani uzanıyorsunuz ama bizi izliyorsunuz şu an.
He, şey arkadaşları mı çiziyorsun? <laughs> He, uzanırken bizleri izliyorlar değil mi? Evet. Bence de. Bu arada arkadaşlar Lina Zeynep'in e, gittiği tiyatro kursunda sene sonunda bir de gösterileri olacak arkadaşlar.
Evet.
Şu an e, onun içinde böyle bayağı bir hummalı çalışmaları var. Çok güzel bir oyun çıkacak yalnız.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Şimdi ben...
Söyle. Güzel, harika bir e, oyun sergileyecekler. Sene sonu Temmuz'un ilk haftası olacaktı değil mi Lina'cığım?
Evet. Sanırım evet.
Evet, Temmuz'un ilk haftası çok güzel bir oyun sergileyecekler.
Evet.
Harika olacak zaten.
Anneciğim bir şey diyeceğim ama ben senden bir çiçek isterim.
Söyle anneciğim. Gerçekten mi?
Hı hı.
<laughs> Bilemiyorum artık.
Bana
Bilemiyorum artık. Bakacağız.
Ee, bu arada arkadaşlar e, oyunu sergiledikleri zaman sizler için de onu çekeceğim tabii ki de. Videoyu alacağım, almaz olur muyum ben?
Evet.
Alacağım, yayınlayacağım. O yüzden mutlaka ve mutlaka beklemede kalın, izlemede kalın, takipte kalın arkadaşlar.
Evet. Evet.
Ee, bu şekilde provaları e, artarak, her geçen gün artarak devam ediyor.
Evet.
İlk başta eklemeler, e tabii ki de onlar olacak.
Eklemeler, çıkarmalar falan yapıyoruz. Aa.
Hocalarımız gerçekten hepsi birbirinden güler yüzlü, hepsi birbirinden e, iyi.
Ha, evet. Arkadaşlar bu arada belki bugün size bir kısa video gelebilir.
Evet.
Çok güzel.
Gerçekten mi?
Evet.
Oo, Linoş'umun aklında çok güzel akımlar var çekmeyi düşündüğü.
Evet.
Bakalım.
Tiyatroda yapabilirim.
Tiyatroda mı yapacaksın?
Ya da arkadaşımla.
Biz bu arada arkadaşlar evet e, bayağı oluyor değil mi? Ne, ne kadar oluyor? Hemen hemen bir beş altı aydır gidiyor Linoş'um.
Evet.
Ama hiç orada çekmedik. E, istemedi orada. Zaten e, biz de giremiyoruz onların provalarına. Kendileri e, çekiyorlar. Rahat olabilmeleri açısından. Ama sene sonunda bana da sürpriz olacak, sizlere de sürpriz olacak.
Ama arkadaşlar bir şey diyeceğim ben size.
Söyle bakalım.
Ben gizliden çekeyim mi?
Gizliden mi? Allah, hocaların da izler.
Çek. Tamam izlesinler.
<laughs> Hocaları şaka maka ama gerçekten hepsi birbirinden güler yüzlü, birbirinden eğlenceli hocaları var.
<laughs>
Çok seviyoruz onları. Bu şekilde e, şimdi bugün de hafta sonu vlog olduğu için tabii oradan da kısa kısa alıntılar olabilir, gel- gelebilir değil mi?
Verebiliriz. Hatta belki annem şeyde de çekebilir ben moladayken.
Evet, molaya girdikleri zaman da mola da veriyorlar. E, çünkü kaç saat ne kadar sürüyor? E, dörtte başlıyorsunuz, yedide çıkıyorsunuz işte.
Evet.
O yüzden ara veriyorlar haliyle. Bu şekilde hadi bakalım o zaman biz e, çok fazla evet kaybetmeyeyim.
Hazırlanalım mı? Hadi o zaman.
Arkadaşlar bu arada siz de abone olmayı, takipte kalmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Evet. Yeni videolar için abone olun.
Abone olun.
Bildirimleri açın.
Evet. Hadi bakalım o zaman arkadaşlar da abone olduysa devam edelim.
Evet.
Hazırlanalım biz. Bakalım nasıl bir kombin olacak.
Evet.
Evet arkadaşlar, biz kombinimizi bu şekilde yaptık.
Evet böyle çok tatlı oldu bence.
Bence de çok güzel oldu böyle, gayet güzel.
Saçımı böyle açık bırakacağım bu arada. Çok güzel oluyor.
Açık mı bırakacaksın? Artık yaz geldi, kısa kollar, etekler çıktı.
Falan filan.
Evet. Şimdi e, sizin oralarda hava nasıl bilmiyorum ama e, buralarda gerçekten sıcaklar baş, o kadar da değil, sımsıcak değil ama sıcaklar başladı artık.
Sımsıcak. Sımsıcak.
Denize girenler bile var neredeyse. Ben gördüm birkaç kişiyi.
Hmm.
Evet.
Oh.
Ee, yakındır bizim de sezonu açmamız. Değil mi?
Evet, Yusuf çok istiyor.
Yusuf evet, Metehan çok istiyor. Bizim daha önceki aquapark videomuz vardı. Gidip gelip onu açıyor. Bir an evvel yaz gelsin diye. Evet anneciğim.
Yaz gelsin diye şeyde bulunuyor. Serzenişte bulunuyor. Tamam anneciğim, sileceğim onu şimdi. Bu şekilde oldu. Beğen, yor, bu arada yorumlarınızı yapın bakalım. Linoş'umun kombini nasıl oldu? Güzel oldu mu?
Bence onda on.
Beğendiniz mi? Onda on mu? Hadi bakalım.
Evet.
Hadi o zaman hazırlandıysan şöyle bir çantanı ve dosyanı al bakalım, nasıl görünüyorsun?
Gidelim. Huu, şöyle şunu
Şöyle bir öğrenci edasında. Çantada da neler var arkadaşlar bu arada bir bilseniz. Ah bir bilseniz.
göstereyim mi?
Neler var göster bakalım bize. Çantada.
Şimdi gösteriyorum.
Tamam, göster bakalım. Bu çantanın içinde neler olabilir?
Bir adet cüzdan. <laughs> Sonra
Evet. Vay, onu ne yapacak bu arada arkadaşlar? Kursta arkadaşlarıyla ara veriyorlar ya, orada makyaj malzemelerini çıkarıyorlar.
bir makyaj götürüyorum. Lip balm.
Bakım diyelim daha çok.
Sonra kalem ihtiyacımız oluyor.
Evet, kaleme ihtiyacı oluyor ve de telefon değil mi? Bir de telefon oluyor.
Evet. Ben telefonumu da götüreceğim.
Başka da telefonu şu an şarjda.
Evet. Ve ben bugün başka şeyler de götürmek istiyorum.
O yüzden başka götürme artık. Ne götürüyorsun?
Götüreceğim, götüreceğim.
Bir de dosyamız var arkadaşlar böyle. Ee, içerisinde harika bir oyunumuzun olduğu dosyaları var.
Evet.
Çok güzel oyun çıkaracaklar arkadaşlar. Heyecanla bekliyorum gerçekten. Şuraya bakar mısınız ya?
Sünger, süngerimi de alacağım bu arada. <laughs> Süngerimi.
Efendim? <laughs> Sünger de aldırdı bana bu arada. Bakar mısınız? Hadi bakalım o zaman. Daha fazla zaman kaybı yapmayalım ve çıkalım.
Geçelim. Aynamı unutacaktım. <laughs>
Aman Allah'ım. Onu unutmayalım. O önemli tabii, değil mi?
Tabii.
Tabii. Çok önemli. Hadi bakalım biz çıkalım arkadaşlar. Şimdi çıktık. Gidiyoruz.
Evet.
Linoş'um da orada.
Müzik dinliyorum.
<laughs> Müziğini dinliyor. Batuhan'cığım. Nasıl, sıcak mı havalar? He? Evet, çok sıcak arkadaşlar ya. Şöyle yolda göstereyim. Bakar mısınız? Yolumuz uzun. Hadi bakalım devam edelim. Evet arkadaşlar, biz kurs yerimize vardık sayılır.
Evet.
Çok az. Şöyle şurada gördüğünüz kalabalık var ya, oraya gideceğiz.
Evet.
Sanırım sizden bir önceki grup çıktı mı çıkmadı mı, çıkmış sanıyorum ki.
Evet, çıktı çıktı.
Biz de zaten bir beş altı dakikamız var başlamasına kursumuzun.
Gel.
Şimdi geleceğiz bakalım, hadi. Hadi bakalım Linoş'um. Ancım, Mete, nereye geldik biz? Ha? Babayı göremedin mi? Biz de, aa baba ne yapıyor bak, keyif yapıyor. Biz de e, Lina'yı ve Batuhan'ı bıraktık kursa. Ne yapalım? Koçtaş'a geldik. Buradan eksiklerimiz vardı. Biraz onlara bakınalım dedik. Şurada çok güzel abajurlar var. E, avizeler var. Şunlara bakar mısınız? Göstereceğim.
<laughs> Gel diyor, gel. Şuradaki muhteşem avizeleri de göstermek istiyorum size. Benim aslında çok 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 cana beğendiğim ve şu sıralarda en çok moda olan avizeler şunlar. Çok güzel ama benim şeyle uyumlu değiller maalesef ki. Salonumla uyumlu değiller. Daha koyu renkte bir şeyler bakacağım. Efendim. Şimdi Linoş'umu da babası kurstan aldı, getirdi, yanıma bıraktı. Şimdi A V M'de gezeceğiz.
Arkadaşlar Mete ne aldı bakın.
Çekememiş arkadaşlar, evet. Metehan da tabii yine ne aldırdı? Ne aldırmıştı? Acıktı. Batuhan da onunla beraberdi bu arada arkadaşlar. Bir devam ediyor. Burada Linoş'um bir şuradaki oyundan. Tabii kim yendi Lina burada? Lina. Lina. Burada kim yendi seni? Hayır, ben yendim. Bir oyundan bir oyuna. Arkadaşlar burası çok güzel bir e, spor mağazası. Her geldiğimizde burada çocuklar en azından e, oynayabilecekleri alanlar var. Şöyle Batu, Batuhan da şurada PlayStation oynuyor. Ardından anne babalar da rahatlıkla şurada gezinip alışverişini yapabiliyor.
Nerede?
Bir de şurada basketbol alanı var. Batuhan sürekli oraya gidiyor. Basketbol oynuyor. Şu an orası dolu olduğu için herhalde PlayStation oynamak istedi. Hadi bakalım devam ediyoruz Linoş'um. Devam edelim. Sen ne yapıyorsun burada? He? Keyfine diyecek yok bakıyorum. Şuraya bakar mısınız? Bu ne oyunu? He? Açmışsın oyun. Çok fenasın. Çok. Bunlar ne yapacaklar biliyor musunuz? Geçen defa evet alacaktık, alamamıştık. Pamuk şeker alacağız şimdi. Hadi bakalım Linoş'um. Fırla. Çünkü bayağı sıra oluyor genelde. Hadi bakalım. Şum. <laughs> Sıra bekliyoruz değil mi? Pamuk şekeri sırası bekliyoruz şu an. Nasıl ya? Sonunda sıra bize geldi değil mi Linoş'um? Çok heyecanlı bekleyiş.
Çok kalabalık.
Bence çok güzel. Evet. Sonunda sıra bize geldi. Bir de şuradan bir bakalım. Nasıl oluyormuş? Buradan görünüyor mu? Çok da görünmüyor buradan. <laughs> Çocuklar yapıştı. <laughs> Bakalım bu şu an Batuhan'ınki. Linoş'um daha biraz sonra seçeceksin. Belli mi?
Ben kelebekli yap.
Kelebekli mi istiyorsun? Kelebek var, çiçekli var. Arkadaşlar şurada modları var.
Ay kalp yapacağım ya.
Bu arada kalp var. Kalp mi?
Kelebek nereden çıktı? Bana kelebek yap.
Kalp mi? Öyle mi?
Hı?
Bakalım kalp mi, kelebek mi çıkacak? Aa, Batuhan oldu galiba. İnanmıyorum. Evet. Vay, çok değişik, çok farklı değil mi arkadaşlar ya? İnanamıyorum.
Sonunda bizimki de çıktı. Alıyoruz. Al bakalım. Oo, bakalım. Vay, göster bakalım. Çok güzel. Hadi bakalım şimdi Lina'nın sırası. Oo, Lina şumunki de geldi. Allah. Çek bakalım. Vay Lina şum. Çok güzelmiş. Arkadaşlar, günün sonunda pamuk şekerlerini de aldılar. Artık günü sonlandıralım diyorum. Evet bak onlar ye-, yediler bayağı. Yemişken Lina Zeynep kıyamıyor. Yiyemiyor. Hı? Efendim. Evet. Evet biz de günü burada sonlandıralım. Umarım eğlenmişsinizdir. Kanalımıza like tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.